Evet, merhaba arkadaşlar. Yunus, senden başka kimse yok yine.
Evet hocam, yok.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Şükür hocam, siz nasıl oldunuz?
Ne yaptınız? Ben de epey toparladım sayılır. İnşallah bu hafta da dersinizi <coughs> sistem üzerinden gönderdim. Yine canlı olarak burada bazı açıklamalar yapacağım. Onun dışında dersimizi oradan takip edeceğiz.
Tamam hocam.
Bugünkü size anlattığımız konu neydi? Hemen şöyle kısaca hatırlatayım. Hisse senetleri konusunu anlattık. Yani menkul kıymetler, işletmenin fazla parasını değerlendirmek amacıyla faiz ve temettü gelirleri elde etmek ve bundan faydalanmak için elindeki fazla parasını değerlendirmek amacıyla satın almış olduğu hisse senedi, tahvil ve benzeri kıymetli evrakların izlendiği hesap grubudur. Bu hesap grubu içerisinde <coughs> 110 hisse senetleri hesabı, 111 özel kesim tahvil senet ve bonoları, 112 kamu kesim tahvil senet ve bonoları, 118 diğer menkul kıymetler, 119 menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı hesapları yer almakta arkadaşlar. Tabii bu hesapların genel işleyiş kuralı varlık hesapları olmaları sebebiyle bunlar ilk kez borçlanarak açılacaklar. Daha sonra da alacaklanmak suretiyle kapatacaklar. Zaten videoda size bunu uzun uzun detaylı bir şekilde örnekleriyle beraber anlattım. Orayı takip ettiğiniz zaman onları göreceksiniz. Ancak yine de kısaca şöyle bahsedelim. İşletmelerin satın almış oldukları hisse senetleri maliyet değerleriyle bu hesabın borcuna kaydedilir. Satıldığı zaman da yine maliyet değeriyle alacağına yazılır. <coughs> Alış fiyatı ile satış fiyatı arasında eğer olumlu bir fark meydana gelmiş ise gelen bu fark 645 menkul kıymet satış karları hesabının alacağına yazılır. Eğer olumsuz bir fark meydana gelmiş ise gelen bu olumsuz fark da 655 menkul kıymet satış zararları hesabının borcuna yazılmak suretiyle işletme ya kar ya da zarar etmiş olur. Bazen yıl sonu geldiğinde işletmenin elinde bulunan hisse senetleri değer kaybedebilir. Muhasebede biliyorsunuz size 12 tane kavram bahsetmiştim. Bu 12 kavramdan bir tanesi dönemsellik kavramıydı. Bir diğeri ise ihtiyatlılık kavramı. 8. kavramımız yanlış hatırlamıyorsam. <coughs> İhtiyatlılık kavramında da şöyle bir ifademiz var. İşletmeler ileriye dönük olarak elde etmiş oldukları Karları gelir olarak yazamazlar. Ancak ileriye dönük olarak ortaya çıkabilecek olan bir masraf ya da gider var ise bu gider işletme tarafından ne yapılabilir? Gider yazılarak böylelikle ihtiyatlılık kavramı gereğince işletmenin karı aşağıya çekilmiş olur. Yani biz 10.000 liraya bir hisse senedi satın aldık. Aldığımız hisse senedinin yıl sonu değeri 8.000 liraya düşmüş ise bu aradaki 2.000 liralık kısmını işletme zarar yazabilir. Yani bunu da nasıl yapıyoruz? 654 karşılık giderler hesabının borcuna yazarken 119 menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı hesabının alacağına yazıyoruz. Ve böylelikle biz 10.000 liralık olan hisse senedimizin değerini 8.000 liraya indirmiş oluyoruz. Tabii 8.000 liraya indirdiğimiz zaman da 2.000 lirası işletme için o dönemde zarar gözükecek. Ama izleyen dönemlerde bunun üzerinde bir fiyatla satılması, altında bir fiyatla satılması gibi işlemlerde ise daha farklı kayıtlar yapmak suretiyle biz bu yapmış olduğumuz işlemleri düzeltmiş olacağız. Yine <coughs> bu haftaki anlattığım konulardan bir tanesi işletmenin faiz geliri elde etmek amacıyla satın almış olduğu tahvillerle ilgili bir konumuz var. Burada iki tür tahvilden bahsedeceğiz. Bu tahvillerden bir tanesi özel kesim tahvil senet ve bonoları. Diğeri ise kamu kesim tahvil senet ve bonoları. Özel kesim tahvil senet ve bonoları özellikle halka açık anonim şirketlerin çıkartmış oldukları borçlanma senetleridir. Kamu kesim tahvil senet ve bonoları ise devletin çıkarıp halka sattığı, para temin ettiği borçlanma senedidir. Özel kesim tahvil senet ve bonoları en az 2 yıl, en çok 7 yıl süreyle çıkarılabilir. Bunların bir kuralı var. O şirketin, yani halka açık olan anonim şirketin ödenmiş sermayesinden daha fazla bir şekilde borçlanma senedi çıkarıp satamazlar. Bunlar yine İstanbul Menkul Kıymetler Borsası tarafından takip edilmektedir. Dolayısıyla burada <coughs> ihraç ettiğiniz ve sattığınız bu tahvilleri günü geldiği zaman faizini ve ana paralarını da ödemeniz gerekir. Eğer yıl içerisinde bunların faizleri tahakkuk eder ve ödenmemiş ise, yani gerçekleşmiş ancak ödenmeyecek ya da alınmamış faizler var ise bu faizleri 181 gelir tahakkukları hesabının borcuna 642 faiz gelirleri hesabının alacağına yazmak suretiyle dönem sonunda dönemsellik kavramı gereğince her dönemin gelir ve giderine ait olduğu döneme yazıyoruz. Vadesi bittiğinde, yani günü geldiğinde ise ana parasını ve faizini bir de gelir tahakkuklarına yazmış olduğumuz tutarı ise tahsil ederek kapatıyoruz. Gelir tahakkukları hesabı faizin tahakkuk edip tahsil edilinceye kadar bekleyen geçici bir hesaptır. Önce kayıt bu hesabın borcuna yazılacak. Daha sonra ise alacağına yazılmak suretiyle kapatılmış olur.
Dolayısıyla işletmenin özel şirketler tarafından çıkarılan hisse senetlerini satın aldığında, pardon tahvilleri satın aldığında 111 özel kesim tahvil senet ve bonolarına yazıyoruz. Daha sonra ana parasını tahsil ettiğimizde ise alacak yazmak suretiyle kapatıyoruz. Eğer devletin ihraç etmiş olduğu hazine bonosu veya tahvil ya da borçlanma senetleri var ise bunlar da 112 kamu kesim tahvil senet ve bonoları hesabının borcuna yazılır. Günü geldiğinde, vadesi bittiğinde, tekrar tahsil edildiğinde ise bu hesap alacaklandırılır. Eğer nakit alındıysa kasaya, bankaya yatırıldıysa banka hesabı borçlandırılmak suretiyle de bu işlemi yapmış oluruz. Dolayısıyla bizim bu haftaki size anlatacağım video, yani yaklaşık bir saatlik bir video var. Bu hesapların işleyişi, hesaplarla ilgili örnekler verdik. Örneklerin defterlere kaydedilmesi, sonra onların mizanlarının ve büyük defter kayıtlarının yapılmasını size tek tek orada gösterdik. Bu video ile ilgili bölümü izlerseniz onlarla ilgili işlemimizi de yapmış oluruz. Tabii önümüzdeki hafta ders yapmayacağız biliyorsunuz arkadaşlar. Sınav haftamız var. Sınavla ilgili kafanıza takılan ya da sormak istediğiniz şeyler var ise onlara da ben cevap vermek istiyorum bu hafta. Ondan sonra da konularımızı kapatalım. Sınavda sadece size işletme defterini soracağım, bunu bilin. Onun için bu haftaki bölümde sınav evrakı diye bir bölüm yazmıştım. Görmüşsünüzdür herhalde. Gören var mı?
Hocam onu gördüm de açılmıyor o.
Açılması lazım. Ben şimdi size onu nasıl açıldığını göstereceğim burada. Sınavları nasıl yapacağınızı da göreceksiniz. Tamam mı arkadaşlar?
Tamam hocam.
Şimdi onları anlatacağım ben. Niye açılmıyor? O PDF formatında gönderdim onu. Onu siz kendiniz çizebilirsiniz de. İsterseniz ekran görüntüsüne geçeyim ben. Neler yapacağınızı sınavla ilgili bölümü anlatayım. Tamam mı? Bu arada sesinizi de duyarsam evet ya da hayır gibi duyduğunuzdan da emin olurum.
Tamam hocam.
Zaten bir Yunus senin sesin geliyor. Diğerlerinin doğru olduklarından emin değilim zaten. Evet, ekran görüntüsüne geçeyim.
Buradayız
Bilmiyorum, sesiniz gelmediği için orada olup olmadığınız konusunda tereddütüm var. Şimdi birincisi şu. <coughs> Ekranı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Buraya ben giriyorum. Şimdi bu sistem üzerinde bakın bizim muhasebe dersimiz var.
hocam.
Şu kırmızı olan. Muhasebe dersine girdiğimde biz şurada 7. haftanın ders malzemelerine geliyorsunuz. Bakın burada sınavda kullanılacak formlar var. İşletme defteri yazıyor. Gördünüz mü? Bunun üzerine bir sefer tıkladığınızda ekranın şu sol alt köşesine bunun indiğini göreceksiniz. İnen dosyayı ben size gösteriyorum. İnen dosyamız şu. Bir işletme defteri şeklimiz var. Gördünüz. Bir de altında Demirbaş tablomuz, hesap özetimiz ve KDV hesap durumunu gösteren bir bölümümüz var.
Evet hocam.
Burayı gördük mü?
Evet hocam.
Şimdi sınav günü bunu şu şekilde yapabiliriz.
Evet.
Eğer evde yazıcınız varsa yazıcınızdan çıktı olarak alın bunu. Yok, yakında kırtasiyeniz ya da alabileceğiniz bir yer varsa oradan alın. Bunlarla da ilgili imkanınız yoksa bunu beyaz bir kağıda aynı şekilde çizin. Hem ikisini de çiziyorsunuz. Sınavda yapacağınız şey şu. Sınav sorularını işletme defterini buraya kaydediyorsunuz. Toplamlarını alıyorsunuz. Demirbaş tablosu ile ilgili yapmanız gereken bölüm varsa orayı dolduruyorsunuz. Hesap özetimizi düzenliyorsunuz. KDV durumlarını hesaplıyorsunuz. Size 2 aylık işlem verdim. Yani Ocak, Şubat ya da Mart, Nisan gibi düşünün. 2 aylık işlem verdim. Bu 2 aylık işlemi buraya kaydediyorsunuz. Bunları dolduruyorsunuz. Şu üst kısmına adınızı, soyadınızı ve numaranızı yazıyorsunuz. Her iki kağıda da ad, soyad ve numaralarınızı yazıyorsunuz. <coughs> Sonra bunların resimlerini çekiyorsunuz. Mergen üzerinden bana dosya olarak gönderiyorsunuz. Burada anlaşılmayan bir şey var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Tamam. Burayı kapatıyorum. Şimdi şuraya gelelim.
Hocam bunu bir tane mi olacak sadece? 2 aylık ya.
2 aylık bu yeterli zaten size. Ya burada 25 tane borca 25 tane de pardon gidere ve gelire yazabileceğiniz işlem var.
Tamam.
Yani 50 tane soru sormadım ben size.
Tamam hocam.
Toplamda 35-40 arasında bir soru var. 30-35 soru. Tamam mı? Ve dolayısıyla da yarısı buraya yarısı buraya yazılacağına göre yeterli olur. Yani bir de soruları da ayırt ettim zaten. Mesela diyelim ki Ocak Şubat ayı verdiysek Ocak ayının giderlerini bir verdim. Ocak ayının gelirlerini bir verdim. Şubat'ın giderlerini ayrı verdim. Şubat'ın gelirlerini ayrı verdim. Ve dolayısıyla karıştırma şansınız da yok. Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi gelelim şuraya. Sınavla ilgili bu formu indiriyorsunuz. Şurada sınava girdiğiniz gün arkadaşlar. Bakın ben şuradan öğrenci görünümüne geçeceğim önce. Tamam mı? Sizin nasıl görmeniz gerektiğini göstereceğim. Şu sizin ekranınız böyle gelecek. Doğru mu? Bu şekilde geliyor. Şurada kısa sınavlar diye bir yer var. Gördün mü arkadaşlar herkes?
Evet hocam.
Kısa sınavlara tıklıyorsunuz. Karşınıza BRO 2005 muhasebe ara sınav 2. öğretim. Bakın yanlış bölüme girmeyin. BRO 2005 muhasebe ara sınav 2. öğretim. Bunun üzerine tıkladınız.
Tıkladığınızda soru buraya gelecek. Ama bu kısa sınav 4 Aralık saat 5 tarihine kadar kilitlidir. Yani sizin bu soruyu görme şansınız yok. Ne zaman göreceksiniz? Cuma günü sınav saat 5'te başlayacak. 5'te başladığında bu soruyu göreceksiniz. Sınav süresi kaç dakikaymış arkadaşlar, gördünüz mü?
210.
Tek bir soru sordum ama bir sorunun içinde biliyorsunuz 30-35 tane soru var. Yaklaşık 3,5 saat süre verdim ben size. 3,5 saat içerisinde bu soruyu çözeceksiniz. Resmini çekeceksiniz. Bana buradan göndereceksiniz. Mergen üzerinden. Resmini telefonlarınızla çekebilirsiniz ya da tarayabilirsiniz. Nasıl yaparsanız. En kolay nasıl gelirse. Tamam mı?
Tamam hocam.
Öğrenci görünümünden çıkıyorum. Şimdi burada sınavı göremeyen var mı arkadaşlar? Yok. Peki.
Yok hocam.
Buradan çıkalım. Şimdi bir de büro yönetimini de göstereyim hemen kısaca. Onu yüklememiştim daha önce. Büro yönetiminde de yine aynı şekilde bakın arkadaşlar.
Ben girdiydim hocam bir yönetime dün.
Efendim?
Dün kısa sınav diye bir yönetimde yüklü girdim.
Evet. Ne dedi orada?
İşte tarihi gelince açılacaktır diyordu.
Tamam. Şimdi onu da gösterelim. Diğer arkadaşlarınız da görsünler. Burada yine aynı şekilde kısa sınavlara giriyoruz. Bakın burada da BRO 2001 Büro Yönetimi ara sınav ikinci öğretim. Tıkladınız. Karşınıza geldi. Burada size 25 tane soru sorulacak. Buradaki süremiz akşam saat 5'te başlayacak, 6'da bitecek. Bunun önemi şu. Saat 5, 5'i 10 geçe sınava girerseniz 30 dakika zaten süreniz var. Yani sınavı başlattıktan itibaren 30 dakika içinde sınavı tamamlamanız gerekiyor. <coughs> Size verdiğim soruları 15 tanesi çoktan seçmeli, 10 tanesi de doğru yanlış. Hatta şuradan çıkayım ben. Şöyle göstereyim size. Şu benim gördüğünüz sayfa. Bakın burada sınavda 25 soru sorulacaktır. Her soru eşit puandır. Soruların 15 tanesi çoktan seçmeli, 10 tanesi doğru yanlış. 30 dakikadır. Sisteme girdiğiniz zaman geriye dönüşünüz olmayacak. Yani soruları cevaplayıp ileriye gidiyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Buna da dikkat ediyoruz. Bu bizim için önemli. Muhasebe ile ilgili olarak da şöyle geleyim. Yine kısa sınava geleyim. Bakın şu kısa sınava girdiğinizde burada aşağıda verilen soruları linkte verilen işletme hesabı defterinde sırayla kaydediniz. 50 puan. Demirbaş tablosunu düzenleyiniz 10 puan. Aralık ayı sonu itibariyle hesap özetini düzenleyiniz 30 puan. Kasım Aralık aylarına ait KDV hesabını yapınız 10 puan. Tabi soru bölümüne geçmiyorum ben. Orayı siz görmeyeceksiniz. Tamam mı? Şimdi. Şu anda sadece bu 210 dakikalık size bir sınav sorusu verdim. Sisteme de buradan tekrar bana bunu göndermiş olursunuz.
Dolayısıyla bizim yapacağımız sınav bunlardan oluşacak. 210 dakikada herhalde size yeteceğini zannediyorum ben. Şunu kapatalım. Evet, şunu da aşağıya doğru çekeyim ben. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar geçelim bu bölümümüze. <coughs> Sizin kafanıza takılan ya da sınavda şu şöyle olacak, böyle olacak, nasıl yapmamız gerekiyor dediğiniz herhangi bir şey var mı? Ha, bir de şeyi anlatacağım size. Şimdi işçi ücretiyle ilgili bir bölümümüz var. Gerçi videolarda anlattım ben ama yine de bugün gündüzde de tekrar ettim. İsterseniz size de onu hemen göstereyim. Ondan sonra konumuzu bitirelim. Bu biliyorsunuz bir sayfamız var. Neydi o sayfamızın adı? nsbmyo.webnode.com.tr. Yani şu gördüğünüz sayfayı biliyoruz değil mi arkadaşlar? Burayı bilmeyen var mı? Yok.
Yok hocam.
Burada pratik bilgiler bölümünde ücret hesaplama 2020 Excel'de bir bölüm var.
Hayır hocam.
Burayı gördük mü arkadaşlar?
Evet hocam.
Bu sayfayı açtığınızda bir tane ücret hesaplama diye dosya açılacaktır. Şu şekilde. Bunu etkinleştiriyorum. Biraz da büyüteceğim görmeniz için şöyle. Burada bize lazım olacak yer şurası arkadaşlar. Gördünüz mü şu işaretlediğim yeri? Burası, bir de şuradaki, şunu da kırmızı yapayım onu görmeniz için.
Evet.
Şuradaki brüt ücret bölümünü göreceğiz. Bakın bekar bir adam 2943 lira, yani asgari ücretle çalışıyorsa bu adamın eline 2324 lira 71 kuruş para geçiyor. 176 lira 84 kuruş gelir ve damga vergisi kesilir. 956 lira 48 kuruş da SGK primi kesilir. <coughs> Bu gelir ve damga vergisi bir sonraki ayın 26'sında ödenir. SGK primleri ise bir sonraki ayın son gününde ödenir. Bize yapacağınız hesaplamada 3 tane rakam lazım. Net ücret, şurası, gelir ve damga vergisi, bir de SGK primi. Bunu da zaten biz buraya sisteme girdiğimiz zaman belli oluyor. Diyelim ki adama 5000 lira maaş verdik. Bakın arkadaşlar. Bu brüt ücreti 5000 yaptım. Gördünüz mü? Net ücret değişti. Gelir ve damga vergisi değişti. Bir de neyimiz değişti? SGK primimiz değişti. Bize sınavda şunlar lazım. Bunun dışındaki rakamlarla bizim bir işimiz yok. Bir de şurada önemli olan yer şuydu. Burada kişi bekarsa buraya hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kişinin eşi çalışıyorsa yine bir şey yapmanıza gerek yok. Ama bu adamın bir tane çocuğu varsa çocuğa bir yazıyorsunuz. Bakın buradaki ücretler değişti. Eğer bu adamın iki tane çocuğu varsa ikinci çocuğa da bir yazıyorsunuz. Bakın burası yine değişti. Gördünüz mü arkadaşlar rakamları?
Evet hocam.
Çünkü devletin verdiği bu çocuk yardımı, eş yardımı değişiyor. Eğer bu adam evli ve eşi çalışmıyorsa buna da bir yazıyoruz.
Şuradaki 75 olan rakamı gördünüz değil mi arkadaşlar? Bu rakam 85'i geçemez.
Evet.
Yani şuraya 2 yazdığımızda artık 4. 5. 6. çocuğa biz buna yardım veremiyoruz. Zaten burada 3. çocuk için 2 yazılır diye yazıyor. Tamam mı? Buna dikkat ediyorsunuz. Demek ki biz buralara ne yapıyormuşuz? Sadece 1 yazıyoruz. Eğer eşi çalışmıyorsa 1 yazdık. Çalışıyorsa zaten yazmıyorsunuz. Çocuk bir tane ise birinci çocuğa 1 yazıyorsunuz. Çocuk iki tane ise birinci çocuğa 1, ikinci çocuğa 1 yazıyorsunuz. Bunları yazdığınız zaman zaten buradaki formüle göre otomatik olarak değişecek. Sizin yapmanız gereken tek şey, eğer burada çocuk sayısı varsa çocuk sayısını yazmak, eşin çalışıp çalışmadığını girmek. Şuraya da brüt ücreti giriyorsunuz. Mesela diyelim ki adama 3800 lira maaş verdik. Bakın hemen hesaplama değişti. Dolayısıyla şuradaki 292 lira 61 kuruşu bir sonraki ayın 26'sında, 1235 lirayı da bir sonraki ayın sonunda ödeyeceğiz. Yani bunun anlamı neydi arkadaşlar? Ocak ayı Şubat'ta, Şubat Mart'ta, Mart Nisan'da, Nisan Mayıs ayında ödenecek şekilde bizim bunları yapmamız gerekiyor. Evet. Burayla ilgili kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? İşçi ücretleriyle ilgili. Bunu sordum, bunu bilin, bunu yapacaksınız. Sormak istediğiniz, kafanıza takılan, anlamadığınız bir yer var mı?
Yok hocam.
Sükut ikrardan gelirmiş değil mi?
<laughs>
Evet. Peki. Bu sayfayı zaten interneti kullanabileceksiniz. Dolayısıyla sınavda biliyorsunuz kısıtlama diye bir şeyimiz yok. Herkes her şeyi kullanabilecek. Dolayısıyla biz başınızda duramıyoruz. Hatta Yükseköğretim Kurulu'ndan bize öğrenciler işte kopya çekiyorlar, kopya çekmemeleri için gereken tedbirleri alın gibi bir sürü yazılar geldi. Ben zaten hepinize ayrı soru sordum. Dolayısıyla hepinizin cevabı birbirinden farklı. Siz de ona göre sorularınızı çözer, bana gönderirsiniz. Tabii sınavı biz o sizin gönderdiğiniz bilgilere göre değerlendirmiş olacağız. Tamam mı? Final sınavı içinde ödev verir miyiz? Ödev mi yaparım? Test gibi bir sınav mı yapabilirim? Onu bilmiyorum. <coughs> Büro yönetiminden test yapacağım yine, o kesin, ama muhasebeden nasıl bir sınav yaparım? Ödev de verebilirim. Yani ödev isteyebilirim sizden. Önceden verip işte finalden önceki bir zamanda isteyebilirim. Ya da test yapabilirim. Bilmiyorum. Yani şu an için herhangi bir şey söylemedim. Ama önümüzdeki hafta herhalde biraz daha iyileşmiş olurum. Kendime gelirim. Ondan sonraki derslerimizin tamamını canlı olarak yapacağım. Yani ders böyle önceden video çekip koymayacağım. Dersi ders anında yaparak devam edeceğiz.
Evet, sorusu olanlar varsa sorularınıza cevap vereyim. Sorularınız yoksa hepinize bu önümüzdeki haftaki sınavlarda, yapacağınız ödevlerde başarılar diliyorum. İyi bir sınav dönemi geçirirsiniz inşallah. Sağlığınıza dikkat edin. Biliyorsunuz vaka sayıları artık 30 binlere dayandı. Dünkü iki gündür açıklamayla bunu görüyoruz. Onun için biraz daha tedbirli olmak, biraz daha dikkat etmek gerekiyor. İkinci dönem ben herhalde okulumuz açılır diye hesap ediyorduk ama muhtemelen herhalde ikinci dönemde uzaktan eğitime devam edecek gibiyiz. İkinci dönemde sizinle bir tane dersim var. Bilgisayar muhasebe yazılımları. O derste bunun devamı niteliğindedir. Dolayısıyla burada yapmış olduğumuz işlemleri orada bilgisayar üzerinde, bilgisayar programıyla yapacağız. O şekilde anlatacağım sizlere. Hepinize şimdiden iyi tatiller, başarılı bir sınav dönemi diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Teşekkürler hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Bahar.
Gün İyi akşamlar.
İyi akşamlar.